ELAZIĞ'DA ‘KÜTÜPHANESİZ OKUL KALMAYACAK’ projesi kapsamında kütüphane açılışları sürüyor. Bu kapsamda Vali Tevfik Gür Ortaokulu'nda yapımı tamamlanan kütüphane öğrencilerin hizmetine sunuldu.
ELAZIĞ'DA ‘KÜTÜPHANESİZ OKUL KALMASIN’ projesi kapsamında Merkez Sürsürü Mahallesi'nde bulunan Vali Tevfik Gür Ortaokulu'nda yapılan kütüphanenin açılışı düzenlenen törenle gerçekleşti. Vali Tevfik Gür Ortaokulu İngilizce öğretmeni Gökçe Kahya, kütüphanenin açılmasından duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Kütüphanesiz okul kalmasın sloganıyla çıktığımız bu yolda bizlere destek olan Sayın Milli Eğitim Müdürümüz Feyzi Gürtürk'e teşekkür ediyoruz.
Açılışı yapılan kütüphanede mesleki ve teknik Anadolu liselerimizin ürettiği hem raflar hem de masalar öğrencilere hizmet verirken kitaplar veliler ve öğrencilerin katkısıyla temin edildi. Elazığ İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, amaçlarının öğrencilere okuma alışkanlığı kazandırmak olduğunu söyledi.
Kütüphanemizde bilgisayar ve diğer akıl oyunları bulunuyor. Oturma şeklinde alan bulunuyor okumak için ve öğrencimiz kütüphanenin ilk üyesi olarak da bizi yazdı. Bu da bizi sevindirdi. Buradaki amacımız çocuklarımızın kitaba erişimini kolaylaştırmak, okuma alışkanlığını kazandırmak, sevdirmek ve bunu bir davranış biçimine dönüştürmek.
Vali Tevfik Gür Ortaokulu Okul Müdürü Selçuk Aydoğan, kütüphanenin okuldaki eğitim saatleri dışında da açık olacağını ve velilerin de yararlanabileceğini dile getirdi.
Geldiğimizden beri kütüphane hasretiyle uğraşıyorduk. Sağ olsun bakanlığımızın ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün katkılarıyla bu fırsatı bulduk. Kütüphanemizi okulumuza kazandırdık. Öğrencilerimizin zevkle gelip okuyabilecekleri, burada vakit geçirebilecekleri bir ortam oluşturduk.